Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda program yazımına başlamıştık. Bu dersimizde ise program yazımı ile alakalı bir tekrar yapacağız. Program yazımını detaylandıracağız. Program yazarken ilk önce yazacağımız kod, hangi mikro denetleyiciyi kullanıyorsak o mikro denetleyiciye ait kütüphane dosyasını programa dahil ediyorduk. Bunu da include yordamıyla yapıyorduk. Eğer ki 12F675 mikro denetleyicisini kullanıyorsak küçüktür büyüktür işaretler arasına 12F675.h yazıyoruz. Eğer ki 30F5015 kullanıyorsak 30F5015.h kütüphane dosyasını yazıyoruz. Yine aynı şekilde 24 serisi bir DSP kullanıyorsak onun ismini yazıyoruz. İkinci satırımız sigortalarımızın olduğu satırdı. Bu satırda ilk önce belirteceğimiz sigorta konfigürasyon ayarı osilatör çeşidimiz olacak. Eğer ki 4 MHz kadar olan bir osilatör kullanıyorsak XT yazıyoruz. 4 MHz'den büyük bir osilatör kullanıyorsak, yani 10 MHz kullanıyorsak, 20 MHz kullanıyorsak high speed manasında HS yazıyoruz. Harici direnç ve kondansatörden oluşan bir osilatör kullanıyorsak RC yazıyoruz. Eğer mikro denetleyicimizin dahili osilatörü var ise internal RC'nin kısaltılmışı olan int RC sigortasını yazıyoruz. Watchdog timer'ın bir zamanlayıcı olduğunu ve bu zamanlayıcıyı kullanmayacağımızı, kullanmamak için de kapatmamız gerektiğini söylemiştik. Bunun için de no watchdog timer manasında no WDT sigortasını satırımızı ekliyoruz. Başka kullanacağımız konfigürasyon sigortaları var ise virgül ile ayırarak aynı satıra ekleme yapıyoruz. Örneğini gördüğünüz gibi. Bir programın yazılımı büyük ölçüde yaptığımız elektronik tasarıma bağlı diye üstüne basa basa söylemiştik. Programımızda tanımlamalar yapıldıktan sonra portların giriş veya çıkış olması durumuna göre set edilmesi gerektiğinde belirtmiştim. Bunun içinde setTris isimli bir fonksiyonumuz vardı. Set alt tire tris alt tire x ve parantezleri noktalı virgülle de bitiriyoruz. X'in olduğu yere hangi portu kullanacaksak ve set edeceksek o portun ismini yazıyoruz. Bir pin çıkış olarak set edilecekse logic 0 kullanıyoruz. Eğer ki giriş olarak set edeceksek logic 1 kullanıyoruz. Mesela tris E ile E portunu set edelim. Eğer ki port E'yi 0. Pinden başlayacak şekilde, yani sağdan sola doğru çıkış, giriş, giriş, çıkış, giriş, çıkış, çıkış, giriş şeklinde set edeceksek o zaman çıkış gördüğümüz yere 0 yazıyoruz. Giriş gördüğümüz yere ise 1 yazıyoruz. Yani 0, 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1 şeklinde. Set edeceğimiz sayı buradan çıkıyordu. 8 bitlik bir sayıyı hegzadesimale çevirirken 4 4 ayırıyoruz ve basamak değerlerini yazıyoruz. Basamak değerleri 1, 2, 4, 8 şeklinde. Birinci bitimiz çıkış olduğu için 0 yazıyoruz. 0'ın basamak değeri 0. Eğer ki 1 olmuş olsaydı 1 yazacaktık. İkinci bitimiz giriş olduğu için 1 yazıyoruz. İkinci bitin basamak değeri 2. Üçüncü bitimiz giriş olduğu için 1 yazıyoruz. Üçüncü bitin basamak değeri 4. Dördüncü bitimiz çıkış olduğu için 0 yazıyoruz. Dördüncü bitin eğer ki 1 olsaydı 8 yazacaktık. 0 olduğu için 0 yazıyoruz. Bu 4 bitin hegzadesimale çevrilmiş hali basamak değerlerinin toplanması ile bulunuyor. Dolayısıyla 4, 2 daha 6. Üst 4 bite bakalım. Giriş olduğu için 1, basamak değeri 1. Çıkış olduğu için 0, basamak değeri 0. Çıkış olduğu için 0, basamak değeri 0. Giriş olduğu için 1, basamak değeri 8 yazıyoruz.
Birinci ve dördüncü bitleri değer aldığı için 8 bir daha 9 şeklinde hegzadesimale çevirmiş olduk. Dolayısıyla portun set edilmesi işlemi set tris E 0x 96 şeklinde gerçekleşecek. Bir başka örnek, J portu set edilecek olsaydı ve bu 8 bitlik J portunun çıkış giriş çıkış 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 giriş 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 şeklinde set etmiş olsaydık. Çıkış olan yerlere 0, giriş olan yerlere 1 yazıyoruz. Birinci 4 bite bakalım. Sağdan çıkış olduğu için 0, dolayısıyla değeri 0. İkinci bit giriş olduğu için 1, dolayısıyla basamak değeri 2 oluyor. Diğerleri çıkış olduğu için 0, basamak değerleri de 0 olarak geliyor. Sadece ikinci sıradaki bit değer aldığı için basamak değeri 2 olarak geldi. Dolayısıyla toplanacak başka da sayı olmadığı için hegzadesimal 2 olmuş oluyor. Üst 4 bite baktığımız takdirde birinci bitin basamak değeri 0 olduğu için 0 yazıyoruz. İkinci bit, üçüncü bit ve dördüncü bitler giriş olarak set edilecek. Dolayısıyla 1, 1, 1 yazıyoruz. Basamak değerleri ise 2, 4 ve 8 oluyor. 2, 4 ve 8'i topladığımız zaman 14 yapar. Hegzadesimal sayı sisteminde 14 E rakamına tekabül ediyor. Dolayısıyla portun set edilme işlemini set tris J 0x E2 şeklinde yapıyoruz. Buradaki 0x'in hegzadesimal sayı belirteci olduğunu tekrar söyleyelim. Biz 8 adet led yakacağız ve 8 pini olduğu için de port B'ye bağlamaya karar vermiştik. LED'ler çıkış elemanı olduğu için port B'nin tamamını ne yapacağız? Çıkış olarak tanımlayacağız. Dolayısıyla tris B'ye hepsi çıkış olduğu için bütün bitlerine 0 yazmak durumundayız. Hepsi 0 olduğuna göre bütün basamak değerleri 0 olacak. Dolayısıyla hegzadesimal çevrimi de 0 olarak kalacak. Yani set tris B 0x 00 yazarak port B'nin tamamını çıkış olarak set etmiş oluyoruz.
Logic 1 artı 5 voltu, Logic 0 ise 0 voltu temsil ediyordu. Port B'deki ledlerin tamamını yakmak için hepsini Logic 1 yapmalıyız. Bir porta bilgi göndermek için kullandığımız 8 bitlik fonksiyon output x idi. X yerine setTris fonksiyonunda olduğu gibi kullanılacak olan port yazıyoruz. LED'ler source metodu bağlı olduğu için ve bütün LED'leri yakmak için port B'nin tamamına 1 yazıyoruz. 4 4 ayırıyoruz yine setTris'te olduğu gibi. 4 tane 1'in değerleri 1, 2, 4, 8 şeklinde. Hepsini topladığımız zaman 15 yapıyor. 15'in hegzadesimal karşılığı ise F rakamına tekabül ediyor. Dolayısıyla tüm ledleri yakmak için kullanacağımız bilgi 0x FF oluyor. Output B 0x FF yazarak bütün ledleri yakmış oluyoruz. Evet, son olarak yakmak istediğimiz ledleri verelim ve bunlara bağlı olarak çıkış fonksiyonunun ne olacağına karar verelim. 8 ledimizi yakmıştık. Bit değerlerini hatırlıyoruz, basamak değerlerini hatırlıyoruz. 1, 2, 4, 8, 1, 2, 4, 8 şekilde sağ taraftaki 4 bite alt 4 bit, sol taraftaki 4 bite üst 4 bit diyoruz. Port B'ye yazılacak olan bilgi bütün ledler yandığına göre 8 tane 1 olacak. 8 tane 1'i 4 4 ayırıyoruz. 4 tane 1'in karşılığı 8, 4, 2, 1 değerlerini alacak. Dolayısıyla topladığımız zaman 15 yapıyor ve hegzadesimal olarak F rakamını buluyoruz demiştik. Çıkış fonksiyonu output B 0x FF olacak demiştik. Hiçbir ledin yanmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bütün bitler 0 olacak. Hegzadesimal karşılığı da 0 0 olacaktır. LED'ler söndürülmek isteniyorsa output B 0x00 yazıyoruz. Alt 4 bitin yandığını, üst 4 bitin söndüğünü görüyoruz. Dolayısıyla alt 4 bite 4 tane 1 yazıyoruz. Üst 4 bite 4 tane 0 yazıyoruz. Sonuç olarak çıkış fonksiyonu 8, 4, 2, 1 topladığımız zaman F rakamını bulacağımız için 0 F olacak.
0 1 0 1 0 1 0 1 bilgileri yazacağız. Birinci ve üçüncü bitlerdeki ledler yanıyor. Dolayısıyla 4 ve 1'i topluyoruz 5. Alt 4 bit ve üst 4 bit için aynı şey geçerli olduğu için çıkış fonksiyonu output B 0x 55 olacak. 1 0 1 0 0 1 1 0 şeklinde bir bilgi var. Hemen yazalım ve hegzadesimal karşılıklarını bulalım. Üst 4 bite baktığımız zaman 8, 2 daha 10 yapar. Onun hegzadesimal karşılığı A. Alt 4 bit kolay. Hegzadesimal karşılık 4 ile 2'yi topluyoruz. 6 yapıyor. 0A oluyor. Evet, yeni LED grubumuz 1 0 0 1 1 1 1 0 şeklinde. Hemen hegzadesimal karşılığını bulalım. Üst 4 bitte 8 ve 1 nolu haneler 1 olduğu için topladığımız zaman 9 bilgisini elde ediyoruz. Alt 4 bitte 8, 4, 2 topladığımız zaman 14 yapıyor. 14'ün karşılığı hegzadesimal olarak E olduğu için 9E bilgisini B portuna gönderiyoruz. 1 1 0 0 0 0 1 1 hemen hesaplayalım. 8, 4 daha üst 4 bit için 12 yapar. 12'nin karşılığı C olur. Alt 4 bit 2 ile 1'i topluyoruz. 3. Göndereceğimiz bilgi C3 bilgisi olacak. 1 0 1 1 1 1 0 1 bilgisi var. Evet. 8, 2 daha 10, 1 daha 11 yapar. Üst 4 bitte 11'in karşılığı B bilgisi. Alt 4 bite baktığımız zaman 8, 4 daha 12, 1 daha 13. 13'ün karşılığı D, yani B, D bilgisini gönderiyoruz. 0, 1, 0, 0, 0, 1, 1, 1 bilgisi var. Hemen bakalım. Üst 4 bitte sadece 4 bilgisi var. Alt 4 bitte ise 4, 2 ve 1 değerlerini topluyoruz. 7 yapıyor. Dolayısıyla 4, 7 bilgisini gönderiyor. Son olarak 1, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1 bilgisi var. Hemen kolayca anlayacağınız gibi en baştaki ve en sondaki bilgiler 1 olmuş. Dolayısıyla üst 4 bitte 8, alt 4 bitte 1 bilgisi var. B portuna 8, 1 bilgisini gönderiyoruz. Bu uygulamayla biraz daha netleşmiş olduğunu umuyorum. Programımıza bakalım.
Include ile kütüphane dosyamızı dahil ettik. XT ve No Watchdog Timer sigortalarımızı yazdık. Main ana fonksiyonunu başlattık. Set tris B 0x00 ile çıkış olarak set işlemini yaptık. Daha sonra sonsuz döngü içerisinde output B 0x FF diyerek bütün ledleri yaktık.
Evet arkadaşlar, bu dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Umarım ki program yazım esasları kafanızda biraz daha netleşmiştir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni videolar için takipte kalın.